Kömür gibi bir şey o bak öbürü.
Bizim mikrofonu yoldan mı buldunuz? Arkadaş. Ebru'nun mikrofonu şuna bak Allah'ını seversen. Ee, sevgili izleyiciler, Kanal D'ye de S M S ee, <laughs> beş S M S beş S M S'e mikrofonumuzu ayna kaplatıyoruz inşallah. Ay Allah'ım ya. Aa, sen bundan, senin ses çıkmaz bundan ama konuş hadi bakalım.
Ee, arzu edersen ben bunu kaplattırayım sana.
Vallahi de <laughs> düştüğüm duruma bak.
Evet. Biz hediye yaptıralım.
Arzu edersen mikrofonunu kaplattırayım diyor. Vallahi va imkan varsa bir de benim bir de bir, bir de benim eve bir küçük koltuk takımıyla şöyle iç içe girmeli zigonlardan da alabilirsen geri köşe boş.
Tamam. Evlendiğin zaman söz.
Evlendiğin zaman hayırlısı olsun inşallah.
Evet.
Peki sizin nasıl gidiyor?
Harika.
Evet, sizin nasıl gidiyor? Sizin nasıl gidiyor dedim. Sizin nasıl gidiyor? Evet, amaçtan sapmayalım. Çok fazla S M S geliyor.
Evet.
Bayağı da güzel gidiyor. Evet.
Benim fevkaladenin fevkinde gidiyor. Sen de berhudar ol bu arada.
Sağ ol.
Ee, e, hakikaten çok özel bir gece. Ee, burada olmak benim için hakikaten çok mutlu mutluyum. Ee, eğer e, olursa bu gece hani elimizden geldiği kadarıyla katkıda bulunuyoruz ama bir gecede e, ben sizin için bir gece yaparım.
Of.
Siz de iş adamlarını çağırırsınız.
Harika.
Efendime söyleyeyim. O gecenin toplanacak olan gelirini e, yine bağışlarız. E, benim elimden tabii ki bu gelir. Çünkü benim e, hazinem burada.
Hazinen o.
Evet.
Doğru.
E, eğer isterseniz seve seve telefonum her zaman
Çok teşekkür ederiz.
Harikasın.
açık.
Evet. Vallahi harikasın. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Mükemmel.
Yani bir de ben artık hani biraz daha alıştım ve öğrendim. Çünkü kendim Ebru Gündeş e, satıyor nokta com'u kurdum ve orada biliyorsun.
Ha, elbiselerini.
Evet. Ama senin de evet senin de.
Evet, benim de var. Benim satılmadı mı hala benimki?
Satılmaz. Senin almıyorlar seninkini.
Beş sene oldu takım elbise verdik. Hala mı gitmedi ya?
Yok beş sene olmadı ama almıyorlar seninkini bence söyle.
Onu gönderdim bir kuru temizlemeciye yollayayım ben. <laughs> Yeniden vereyim. O zaten alınmayacak hale gelmiştir zaten o.